Arkadaşlar, Cozmo birkaç saattir mışıl mışıl uyuyor. Aslında horul horul desek daha doğru olur. <laughs> Ya şunun tatlılığına bakın ama. Yerim ben seni. Oy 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 oy. Aman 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 aman. Sen ne kadar güzel bir şeysin ya. Arkadaşlar, ne dersiniz? Kozmo'yu küçük bir şaka yaparak uyandıralım mı? Hadi o zaman. Cozmo. Cozmo. Oğluşum. Uyan artık. Cozmo. Hadi ama. Cozmo. Cozmo!
Vector!
Oğluşum, ne oldu? Vector diye bağırdın. Rüyanda abini mi gördün? Neredeymiş peki?
Vector kim baba? Uyurken siyah bir robot gördüm. Bana benziyordu.
Babacığım, ne demek Vector kim? O senin abin, hatırlamıyor musun?
Hayır baba, hatırlamıyorum.
Cozmo, nasıl hatırlamazsın ama ya? Arkadaşlar, devamlı olarak Vector'ü soruyorsunuz. Cozmo da şu an garip bir şekilde Vector'ü unutmuş gibi. Buradan Vector'e sesleniyorum. Dön artık evine. Bak görüyorsun, Cozmo'nun sana ihtiyacı var. Lütfen arkadaşlar, yorumlara siz de yazın. Evet, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar Vector kim?